Klasik Arduino editöründen sıkıldınız mı? Kod hatasını doğru tanımlayamayan compiler canınıza tak mı ettirdi? Uzun süre beyaz temada çalışmanın gözleri bozduğunu mu öğrendiniz? Merak etmeyin. Visual Studio Code, Platform I O eklentisiyle imdatınıza yetişti. Öncelikle bilgisayarımıza Visual Studio Code'u indirmemiz gerekiyor. Bu editör gelişmiş yetenekleriyle birlikte birçok platformda yazılım yazmanıza imkan veriyor. Tabii ki biz bu videoda Arduino'nun basit görünümlü editöründen nasıl kurtulacağınızı anlatacağım. Visual Studio Code'u indirmeniz için uygun işletim sistemini buradan seçtikten sonra Download tuşuna basıyorsunuz. Dosya indikten sonra klasik bir setup işlemi var. Bu kısmı anlatmayacağım. Zorlanacağınızı düşünmüyorum çünkü. Ben bir süredir kullanıyorum. O yüzden bilgisayarımda yüklü. Kurulumu yaptıktan sonra programı açın. Programı açtıktan sonra sol menüden buradaki Extension seçeneğine tıklayın. Arama menüsüne Platform I O şeklinde bir arama yapın. Burada çıkan Platform I O I D E'ye tıklayıp daha sonra yukarıda çıkan Install seçeneğine tıklayarak eklentinin Visual Studio Code'a yüklenmesini sağlayın. Bu eklenti Visual Studio Code ile Arduino'ya yazılım yüklemenizi sağlıyor. Bu yüzden bunu yüklememiz şart. Burada Visual Studio Code'un sağlamış olduğu avantajları ayrıca anlatıyor. Bu videoda bunları da detaylı bir şekilde inceliyor olacağız. Yükleme tamamlandıktan sonra sol taraftaki menüde bu simge ortaya çıkıyor. Bu simgeye tıklayın. Burada Quick Access menüsü altında P I O Home başlığının altında Open seçeneğine tıklıyoruz. Bu size Platform I O'nun ana menüsünü açacak. Aşağıda Platform I O ile ilgili güncel haberleri görebilirsiniz. New Project seçeneğinden yeni projeler oluşturabilir. Import Arduino Project'ten daha önce oluşturmuş olduğunuz projeleri açabilir. Open Project'ten Arduino editöründe yazmış olduğunuz projeleri açabilir. Project Examples butonundan da örnek projelere ulaşabilirsiniz. Hemen sol tarafta daha önce oluşturmuş olduğunuz projeler, kütüphanelere ekleyebileceğimiz bir kısım, kartları görebildiğimiz bir kısım, işlemci platformlarını ve bağlı cihazları görebileceğimiz sekmeler yer alıyor. Ben hemen yeni bir proje oluşturacağım. Bunun için New Project'e tıklıyorum. En üst kısımda projeme bir isim vermem gerekiyor. Bunun için deneme ismini verebiliriz. Aşağıdan hangi kartı kullandığımızı seçmemiz gerekiyor. Burada Arduino'nun haricinde de pek çok kart görüyorsunuz. Tüm Arduino modelleri de burada mevcut. Hemen biz buradan Arduino Uno'yu bulalım. Ve onu seçtim. Arduino platformuna program yazacağım için framework'ümü de değiştirmiyorum. Alt tarafta projeyi daha önceden belirlenen konuma kaydedeceğini söylüyor. Eğer bunun olmasını istemiyorsanız, ki ben istemiyorum, buradaki tiki kaldırıp aşağıdan istediğiniz uzantıyı seçebiliyorsunuz.
Projem oluşturuldu. Sol tarafta proje ismimin adı altında proje dosyalarımı görebiliyorum. Burada S R C menüsü altında main nokta C C P dosyası var. Bu bizim kaynak kod dosyamız. Tüm projemizi buraya yazacağız. Görmüş olduğunuz gibi burada Arduino için bir kütüphane eklenmiş durumda. Arduino'yu bu platformla programlayabilmek için bu kütüphaneyi kendisi otomatik olarak ekliyor. Geri kalan her şey bildiğimiz Arduino editörüyle aynı şekilde ilerliyor. Aşağıda da çeşitli ayarları ve kütüphane atamalarını yapabileceğimiz platform nokta ini dosyası mevcut. Kütüphanelerimizi önce burada tanımlayıp daha sonrasında kaynak kodumuzu ekliyor olacağız. Bunu da videonun ilerleyen kısımlarında zaten gösteriyor olacağım. Şimdi neden Arduino I D E'si yerine Platform I O'yu seçmemiz gerektiğinden bahsedeyim. Bana göre üç önemli özelliği var Platform I O'nun. Bunlardan ilki renk şeması ve teması. Her farklı türdeki fonksiyon ve komutlar farklı renklerle yazılıyor. Bu da yazılımı yazarken ve analiz ederken oldukça büyük bir kolaylık sağlıyor. Bir diğer önemli özelliği ise kod tamamlama sistemi. Biliyorsunuz ki Arduino'nun kendi editöründe her komutu tekrar tekrar yazmanız gerekiyordu. Basit projelerde eksikliğini hissetmeseniz de uzun bir kod yazacağınızda kod tamamlama özelliği işinizi ciddi bir şekilde hızlandırıyor. Ayrıca Platform I O sık kullandığınız komutları zamanla öğrenerek tamamlama özelliğini de geliştiriyor. Aynı zamanda yazılımları yaparken fark etmiş olabilirsiniz. Örneğin şu anda Digital Write'i seçip Enter'a tıklayarak bunu alıyorum. Ve daha sonrasında parantez açtığımda parantezi otomatik olarak kendisi kapatıyor ve içine yazabilecek olduğum bu komuttaki parametreleri hangi formatta yazabileceğimi bana orada örnek olarak gösteriyor. Bu da gerçekten oldukça önemli bir özellik. Mesela hemen bu satırı silip serial print diyelim. Serial nokta print ln de var, ln de var. Yukarı aşağı oklarla arasından geçebiliyorum. Serial print ln parantezi açtım, kendisi kapattı. Çift tırnağı açtım, kendisi kapattı. İçine istediğim şeyi şu anda yazabiliyorum. Daha sonrasında noktalı virgülü koyup satırımı hızlı bir şekilde tamamlayabiliyorum. Bu zamanla elinizin alışacağı bir şey. Uzun süre kullanımlardan sonra çok seri bir şekilde programlarınızı yazabileceğinize eminim. Diğer önemli özelliği ise yazım hatalarını anlık olarak denetliyor ve tüm yazılımı yazdıktan sonra bir derleme hatası yüzünden dakikalarca size hata aratmıyor. Bu Arduino editöründe benim canımı çok sıkan bir durumdu.
Bir noktalı virgülü unuttuğum için dakikalarca hatanın yerini aradığımı hatırlıyorum. Mesela şu anda bir tane noktalı virgülü sildim ve bunu anlık olarak analiz edip hemen burada hem sağ taraftaki mini monitörde hem de satırın hizasında bir hata olduğunu kırmızı bir çizgiyle bize gösteriyor. Aynı zamanda uzun bir kod yazdığınız zaman bunu program içinde hızlı bir şekilde dolaşabileceğiniz burada mini bir monitörü bulunuyor. Buradan programın istediğiniz bölmelerine hızlı bir şekilde gidebiliyorsunuz. Şu anda ben göstermek için tüm programı kopyala yapıştır yaptığımdan burası kırmızı bir renk aldı. Hatanızın bulunmuş olduğu bölmeyi de buradan bu şekilde görebileceğimizi ve hızlıca hatalı bölgeye gidebileceğimizi de göstermiş oldum. İlla kötü bir yan söylemem gerekirse bu da projemize kütüphane eklemenin biraz karışık olması olabilir. Ancak alışınca her şey kolay geliyor ve her proje için kütüphane ekleme işini sadece bir kez yaptığımızdan ne kadar karışık olursa olsun bu deneyimimizin çok küçük bir alanını etkiliyor. Hemen örnek bir kütüphane ekleyerek size bunun nasıl yapılacağını da göstermiş olayım. Bunun için Platform I O'nun ana menüsüne gidiyorum ve buradan kütüphaneler kısmına giriyorum. Burada örnek olarak bizim kanalda çokça kullanmış olduğumuz kütüphanelerden bir tanesi R F yirmi dört kütüphanesini aratıyorum. Burada ilk çıkan seçeneğe tıklayıp Add to Project'ten burada şu anda açık olan projelerimizden hangisini eklemek istediğimizi seçiyoruz. Daha sonrasında Add tuşuna tıklayarak burada onaylama metni de geldi zaten. Projemize şu anda kütüphanemiz eklendi. Bu kütüphanenin nasıl kullanıldığı ile ilgili aşağıda örnek bir çalışma var. Nasıl eklemeniz gerektiği vesaire burada anlatılıyor. Aynı zamanda bu işlemi otomatik olarak yapıyor. Ancak birazdan göreceksiniz. Burada platform io nokta ini'nin içine girip lib alt çizgi deps eşittir. Buradaki komutu yazıp kütüphanemizi programımıza tanıtabileceğimizi yazıyor. Şimdi tekrardan biz ana program sayfamıza gidelim ve platform ini'nin içine bakalım. Bunu bizim için az önce anlatmış olduğum şeyi bizim için add to project dediğimiz zaman zaten kütüphane kendi tanımlamasını otomatik olarak bizim projemiz için yapmıştı. Bizim sadece şu anda programımıza gidip kütüphanemizi eklememiz, dahil etmemiz kalıyor. Hemen buradan include hemen r f yirmi dört nokta h deyip bir derleme yapalım ve hata alacak mıyız? Kütüphanemizi başarılı bir şekilde yüklemiş miyiz? Bunu görelim. Görmüş olduğunuz gibi herhangi bir hata almadık. Kütüphanemiz başarılı bir şekilde eklendi. Biraz ekleme işlemi karışık. Tek kötü yanı bu yöntemin bu olabilir. Ancak söylemiş olduğum gibi baştan bir kere ekleyip daha sonrasında bir daha uğraşmanız gerekmediği için deneyiminizi çok fazla etkilediğini düşünmüyorum.
Şimdi örnek bir program yazıp Arduino'ya yükleyelim ve deneyimlerimi sizinle paylaşayım. Bunun için bir timer çalıştırıp içindeki değeri saniyede bir ekrana yazdıracağım. Millis komutunu kullanacağım bunun için ama öncesinde daha önce yazmış olduğum bu programların hepsini bir ekranımdan sileyim. Kütüphaneyi de siliyorum. Şuradaki kütüphane tanımlamasının da buradan silinmiş olduğunu emin oluyorum. Derlememizi yapalım. Bir hatamız varsa hemen düzeltelim. Bir hatamız yok. Derlemeyi tamamladık. Şimdi bilgisayarıma bir tane Arduino takıp programı onun içine yükleyeceğim. Bu arada anlatmayı unutmuş olabilirim. Alt tarafta mavi bir bar var görmüş olduğunuz gibi. Bunlar sol taraftaki direkt zaten üstüne geldiğinizde çıkıyor. Platform I O'nun ana ekranına gidiyor. Bir yanındaki programımızı derliyor. Onun yanındaki Arduino'muzu atıyor. Bu sanırım ekranı temizliyor. Seri monitörümüzü açıyor ve yeni bir terminal açıyor. Biz şimdi seri monitörden serial print ile yazdırmış olduğumuz şeyleri izliyor olacağız Arduino'muzu attığımızda. Evet, şu anda Arduino'mu bilgisayara taktım. Herhangi bir port seçmeme gerek yok. Platform I O'nun bir diğer güzelliği de aslında bu. Bağlı olan Arduino'yu direkt tanıyarak onun üstüne program atmanızı otomatik olarak gerçekleştiriyor. Şu anda ben programımı Upload seçeneğine tıkladığım zaman otomatik olarak zaten birazdan göreceksiniz. COM portu burada COM dört olarak seçti ve programımı yükledi. Şimdi seri monitörü açmak için söylemiş olduğum gibi buradaki butona tıklıyoruz. Ve saniyede bir bizim millis zamanlayıcımız içerisindeki değeri ekrana yazıyor. Bana soracak olursanız sağlamış olduğu kolaylıklardan dolayı bu platformu kullanarak programlarınızı geliştirmeniz oldukça önemli olacaktır. Ben bu sağlamış olduğu kolaylıklara oldukça hızlı alıştım ve eski editöre döndüğümde bunların yokluğunu çok fazla hissediyorum. Zaten birçok programlama editörlerinde bu saymış olduğum özellikler bulunuyor. Ancak Arduino'nun kendi editöründe neden hala bu özelliklerin olmadığını bilmiyorum. Şu anda bir tane Arduino e, gelişmiş editör şeklinde bir e, program çıkartmışlar. Ancak o Arduino'nun kendi yapmış olduğu bir program değil. Şu anda anlatmış olduğum şeyi size paket olarak sunup bilgisayarınıza indirmenizi sağlayan bir e, program aslında. Arayüzü bile aynı olduğunu göreceksiniz. Onunla ilgili yapılmış olan videolar da var. Bakarsanız arayüzünün bile aynı olduğunu göreceksiniz. Siz de Arduino'da yazılım geliştirirken farklı bir editör kullanıyor musunuz? Bunları yorumlar kısmından bizimle paylaşabilirsiniz.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aynı zamanda aynı zamanda yapmış olduğumuz projelerdeki gelişmeleri ve güncellemeleri sık sık paylaşmış olduğumuz Instagram sayfamızda takip ederek projelerden daha hızlı bir şekilde haber alabilirsiniz. YouTube daha yavaş bir platform, öncesinde hazırlık gerektiren bir platform. Bu yüzden o yüzden YouTube'a çok daha seyrek bir şekilde içerik üretebiliyorum. Ancak yapmış olduğumuz projelerle ilgili, özellikle şu anda R C kumanda ile ilgili Instagram üzerinden birçok paylaşım yaptım. Ve şu anda P C B'lerimizin baskısı tamamlandı. Şu anda kargosunu bekliyorum. O geldiği zaman da hem YouTube'a hem de Instagram'a çeşitli içerikler üretip hatta sizler için bu ürünlerden bir tanesini de çekiliş yapmayı düşünüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.